Merhaba değerli çiftçilerimiz. Size Kasım ayı içerisinde ekimleri yapılan iki tarladan bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz gibi tarlanın sınırındayız. Bir tanesi Kasım ayı içerisinde, ikinci tarlamız ise sadece cansuyum, köklendirici ve taban gübresiyle ekim yapılan kendi tarlamız. Biz bu tarlada hiçbir kimyevi, sentetik, DAP, üst gübresi kullanmıyoruz. 2 yıldır. Bu senede farklı uygulamalarla size bunu daha net anlatmaya çalışacağız. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz tarla taban gübresi, üst gübresi ve diğer sentetik gübrelerle ekimi dikimi yapılan yer. Bizden 3 gün önce ekimi yapıldı. Aşağı yukarı 30 kiloluk bir taban gübresi kullanıldı burada. Sol tarafında görmüş olduğunuz yer ise sadece dekara 4 litre cansuyum taban gübresiyle ekimi yapıldı. Ve arasında 3 gün ekim farkı var. Bizden 3 gün önce ekilen yer ve bizim 3 gün sonra ektiğimiz yer. Renk ve ton farkını da rahatlıkla göreceksiniz. Aynı zamanda 3 gün sonra ekmemize rağmen bizim kendi ekimimiz olan yer bu tarlayı geçmiş vaziyette. Aslında burada size şunu anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar çok kimyasal gübre atarsak o kadar iyi olur mantığından, aklından kurtulmamız lazım. Geleneksel tarım yönteminden kurtulmamız lazım. Artık toprak ıslahını mutlaka tarlalarımızda uygulamamız lazım. Uzun yıllardır atmış olduğumuz sentetik gübreleri, kimyasal gübreleri azaltarak sıvı gübrelere, organik gübrelere geçersek hem verimimizi artıracağız hem de organik bir tarıma ilk adımımızı atmış olacağız. Çiftçilerimiz için en önemli olan şeylerden bir tanesi yüksek gelir elde etme ve diğer tarlada kullanılan kimyasal gübreye ödenilen paranın yarısı kadar para ödeyerek minimum %15 verim artışı sağlayacaksınız.